Çağırdılar dün, geldim. Çok da memnun oldum. İyi ki gelmişim.
Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından kent merkezine uzak ilçelerde yaşayan kadınların şehrin tarihini daha yakından tanıması ve kadınların sosyal hayata katılımının arttırılması amacıyla hayata geçirilen Adım Adım Manisa projesi devam ediyor. Bu kapsamda Gölmarmara'dan gelen yetmiş sekiz kişilik kadın kafilesi Ağlayan Kaya'dan Tıp Tarihi Müzesi'ne, Muradiye Camii'nden Mevlevihane'ye kadar pek çok tarihi noktayı ziyaret etti.
Gün içinde görüştük bir ara.
Gölmarmaralı kadınlar yapılan röportajlarda geziyle ilgili düşüncelerini şu sözlerle ifade etti.
Çağırdılar dün, geldim. Çok da memnun oldum. İyi ki gelmişim. Çok teşekkür ediyorum başkanıma da. Çok selamlar. Beğendik. Çok memnun olduk Ferdi Başkanımızdan. Her şeyi dört dörtlük gezdik. Allah razı olsun.
Gölmarmara'dan geliyorum gezimize. Ee, Manisa'ya kültürel yerlerini gezmeye geldik. Çok memnun kaldık bugün. Çok eğlenceli bir gün geçirdik. Ferdi Başkanıma, Cem Başkanıma çok teşekkür ederiz.
Gezilerin devamını bekliyoruz açıkçası. Bugünkü geziden de e, çok memnun kaldık. Yemeklerinden çok memnun kaldık. Süreyya Parkı'ndan çok memnun kaldık. Yani başka diyecek bir şey yok. Yani şu anda rehberlerimiz çok iyiydi.